Arkadaşlar sorular karma geldiği için sorular farklı sayılarla gelebilir. Onun için 30 küsürün üstünde soru var. Farklı farklı geçmişte yaptığımız öğrencilerimize uyguladığımız soruları bir bütün haline getirdik sizin için. Ondan dolayı soruların önünüzde akışı karma olduğu için numaraları farklı olabilir. Onun için şaşırmayın. Evet, şimdi arkadaşlar cevaplarımıza geçiyoruz. Cevaplarımıza geliyoruz. Birinci videomuzda 11. soruya kadar gelmiştik ve 12. sorudan 11. sorudan düzeltiyorum devam edeceğimizi söylemiştik. Şimdi 11. sorudan cevaplarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar 10. sorumuz hatırlayacağınız üzere Musul ve Kerkük'tü. Bize verilen öncüldeki elimizden çıkan topraklardan gösterilemez dediğimiz Musul ve Kerkük'tü. Yani Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin önemli amaçlarından birisi kaybettiği toprakları geri almaktı biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi bu topraklar arasında gösterilemez diye sorulmuştu. Musul ve Kerkük arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyorsunuz Musul ve Kerkük Lozan Antlaşması sonrası maalesef elimizden çıktı. İşte bir 25 yıllık petrol alacağımız vardı, onu almadık. O da katakulliye geldi. Zaten hocalarınız derste ifade ediyordur. Dolayısıyla Osmanlı'nın kazanmak amacıyla yaptığı topraklardan değildi. Daha sonradan biz ne yaptık? Kaybettik arkadaşlar bu topraklar. Evet, şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra 11. sorumuzdan devam ediyoruz. Evet, ikinci videomuzun başlangıç sorusu. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı Romanya, Makedonya ve Galiçya cephelerinin ortak özelliği olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Adana şıkkı gösterilebilir. Osmanlı sınırları dışında olmalar. Evet arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nda Romanya, Makedonya ve Galiçya cephelerinin ortak özelliği nedir? Osmanlı sınırları dışında olmalarıdır arkadaşlar. Evet, 12. soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtalyanların işgaline uğramıştır arkadaşlar? Bursa seçeneği, Güneybatı Anadolu ne yapmıştır arkadaşlar? Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda İtalyanların işgaline uğramıştır arkadaşlar ve milli mücadele sırasında bu toprakları ne yapmışızdır? Geri almak için mücadele etmişizdir. O zaman Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne seçeneklerini elemiş bulunuyoruz.
15. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı yıllarında İtilaf devletlerinin desteklediği cemiyetler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Edirne, Trakya Paşaeli Cemiyeti. Bu cemiyet milli cemiyetlerdendi. Biliyorsunuz Hınçak, Taşnak, Pontus Rum, Mavri Mira, İngiliz Muhipleri Dernekleri arkadaşlar karşıt dernekti, yani milli mücadele dışı derneklerdendi. Ve 13. sorumuza geliyoruz. 1916 yılında yapılan Sykes-Picot Antlaşması hangi devletler arasında imzalanmıştır arkadaşlar? Adana seçeneği İngiltere ve Fransa arasında. 14. soruya geliyoruz. İtalya, Balkanlar ve Adriyatik sorunlarından dolayı aşağıdaki hangi devletle olan problemlerinin etkisiyle İtilaf devletleri yanında savaşa katılmıştır? Arkadaşlar Adana seçeneği Avusturya'nın yanında savaşa, İtilaf devletleri yanında savaşa katılmıştır Avusturya arkadaşlar. Ve 16. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri 2. Meşrutiyet döneminde yani 1908-1918 İttihat ve Terakki Partisi'ne muhalif olarak ortaya çıkmış ve Kurtuluş Savaşı'nda milli harekete muhalif hareket etmişlerdir? Arkadaşlar Sulh ve Selamet-i Osmaniye ve Hürriyet ve İtilaf fırkaları arkadaşlar milli harekete muhalif olarak geçmişlerdi. Yani harekete geçmişler. Yani Ceyhan seçeneği arkadaşlar doğru cevap olarak karşımıza geçiyor. Ve 17. sorumuz, aşağıdakilerden hangi cemiyetin çalışmaları bölgesel nitelikli değildir? Arkadaşlar Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Derneği bölgesel değil arkadaşlar. Ulusal bir kimliktir biliyorsunuz. Parça parça oluşan milli cemiyetler bir kısım Erzurum ve Sivas kongreleri sonrası tek çatı altında ne yaptı? Birleşti ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında toplandı. 19. soruya geliyoruz. İtilaf devletleri Anadolu'daki işgalleri aşağıdakilerden hangisine dayanarak gerçekleştirmişlerdir arkadaşlar? Mondros Ateşkes Antlaşması. Yani bu antlaşmayı altyapı, hukuki altyapı göstererek İtilaf devletleri Anadolu'da işgal faaliyetlerine ne yapmıştır? Başlamıştır. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevaptır. Ve 18. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Kuvayi Milliye Birliklerinin aşağıdakilerden hangisinde rolü olmamıştır arkadaşlar? Hemen Edirne seçeneğine bakıyoruz. Anayasal yönetime geçilmesi. Arkadaşlar Kuvayi Milliye düşmandan ülkeyi kurtarma hedefiyle ortaya çıkan bir şeydi. Anayasal yönetime geçilmesi daha sonra ki olan bir süreçtir. Dolayısıyla Edirne'yi işaretledik. Ve 20. soru, Wilson ilkelerinin boğazlarla ilgili maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Bursa seçeneği arkadaşlar, bütün devletlerin gemilerine açık olması. Demek ki Wilson ilkelerine göre boğazlarla ilgili madde nedir? Bütün devletlerin gemilerine boğazların açık olmasıdır. Ve 21. sorunun cevabı da Denizli. Neymiş? Kurtuluş Savaşı'nda aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden önce ortaya çıkmıştır? Direnme cemiyetleri arkadaşlar verilen şıklardan önce ortaya çıkmıştır. Ve 22. soru, Amasya Genelgesi'nde Sivas Kongresi'ne katılacak temsilciler müdafaa-i hukuk, reddi ilhak ve belediyelerce seçilecektir maddesi yer almıştır. Bu durum Atatürk ilkelerinden hangisine uygun bir davranıştır? Milli egemenlik ilkesine, yani Adana seçeneğine uygun bir davranıştır arkadaşlar. Ve 23. sorumuza geliyoruz. Kurtuluş Savaşı sırasında Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kongre merkezi olarak Erzurum'u seçmelerinin nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar Edirne seçeneği, Mustafa Kemal'in yetki sahasında olması gösterilemez. Ama Adana, Bursa, Ceyhan ve Denizli seçenekleri gösterilebilir. Ve 24. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Milli cemiyetlerin en büyük eksikliği merkezi bir otoriteden ve birlikten yoksun olmalarıydı. Arkadaşlar bu eksiklik aşağıdakilerden hangisinde ortadan kaldırılmıştır? Denizli seçeneği Sivas Kongresi'nde. Evet, Sivas Kongresi'nde milli cemiyetlerin bir otoriteden ve birlikten yoksun olma durumu ortadan kalkmış ve bir otoriteye bağlı olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İkinci videomuzun inkılap tarihiyle ilgili. Üçüncü videomuzda buluşmak ve görüşmek dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomuzu bitirmeden kanalımıza da abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ederim kıymetli öğrencilerim.